İskoçya Lig Kupası finali belki de son yılların en unutulmaz Old Firm derbilerinden birine sahne oldu. Celtic ve Glasgow Rangers arasındaki mücadelede heyecan doruktaydı. Hampden Park'ta oynanan maç normal sürede ve uzatmaların sonunda skor tabelasına 3-3'lük eşitlik yazarken kazananı penaltı atışları belirledi. Celtic 5-4'lük penaltı üstünlüğüyle kupaya uzanırken Rangers cephesinde yaşananlar da en az final kadar dramatikti. Karşılaşmaya yedek kulübesinde başlayan milli oyuncu Rıdvan Yılmaz, 61. dakikada Jefte Silva'nın yerine oyuna dahil oldu. Aslen sol bek pozisyonunda oynayan ve Beşiktaş altyapısından yetişip 2022 yazında Rangers'a transfer olan Rıdvan, İskoçya kariyerinde inişli çıkışlı bir grafik çizmişti. Penaltı atışlarına gelindiğinde ise sıra büyük karakter gerektiren o anlardan birine geldi. Herkesin beklediği isim uzatmalarda oyuna giren ve takımın en yüksek maaşlı forveti olarak bilinen Dessers'tı. Ancak bu kez sahneye çıkmadı. Penaltı kullanmak istemedi. O anda Rıdvan Yılmaz'ın gösterdiği cesaret takım arkadaşlarını şaşırttı. Genç futbolcu "Ben atarım" diyerek ağır bir sorumluluğu omuzlarına aldı. Ne var ki Rıdvan'ın penaltısını Celtic kalecisi çıkarmayı başardı. Bir anlık sessizlik sonrası Rangers taraftarı öfkesini genç oyuncudan çıkarmak yerine tam tersine ona sahip çıktı. Penaltı atmak ise onun doğrudan uzmanlık alanı değildi. Fakat yürekli hamlesi tribünlerin takdirini kazandı. Çünkü taraftarlar Dessers'in sorumluluktan kaçmasını asıl sorun olarak gördü. Maç sonu konuşan teknik direktör Philippe Clement, Rıdvan Yılmaz'a sahip çıktı. Dünyanın en iyi futbolcuları bile penaltı kaçırabilir. Rıdvan renkler için sorumluluk aldı. O atışı gole çeviremedi demek doğru değil. Kaleci harika bir kurtarış yaptı. Bana gerek saha içinde gerekse dışında karakterini göstermesi önemliydi.